Ama sen üçünü kaybettiğin zaman ya bu dörde düşüyor orana böldüğün zaman. Çok büyük bir bölümü
Sunucularımız da söz sizde.
Evet, hemen maça dönüş yapalım. Russ bu arada hamamdan piklemişti. Ghost ile beraber yetmiş canı kalarak geri çekilmek durumunda kalıyor. Tabii şu an B B L'de herhangi bir healer yok. Yani Sage yok, Skye yok. Bu noktada yine Maiko Fenerbahçe'nin healer'ı olacak. Russ bu arada çok büyük bir risk aldı.
geliyorlar.
Oraya doğru Çaçan bakacak ve Çaçan teki gönderdi.
on canı vardı Çaçan'ın.
Evet.
Yani o biraz aslında soru işaretiydi. İlk düelloya Çaçan'ın girmemesi lazım diyecektim. Girdi ve kazandı.
Drone var ama oraya gelecek tek yetenekle beraber ee, sıkıntı çıkabilir diyecektim ki pick geldi, yakalayabilir dedin ki yakaladı, enteleri aldı.
dört
Artık B side bomboş.
boş iki ve dört.
Son otuz saniye.
Ve bir şok oku gelecek Kero'dan. Arkadan gelen legoo var. İlk skoru çıkardı. Devamını da buluyor legoo. Hookah temizlenmiş ve ele geçirilmiş oldu Kero. yüz canı var kendisinin. Pick geliyor.
Ayakta kalan son oyun.
Double pick. Maiko Kero'yu yakaladı. Lego'nun yetmiş canı var. Renk tesiri bombasını kullanmış. Bir fake verdi. Şahin'e kör olmadı. Kaplan da gelecek Lego'nun üstüne doğru. Ve bir ve bir bu arada Kaplan Lego'yu fark ederken bacyx çatışmaya çıkıyor.
O Kaplan şimdi fark etti. <laughs> Zaten hemen Kaplan geldi. Drone'la beraber Kero'yu gördüler. Kero şimdi baş tarafından geri kaçacak. Dirsekte aimDLL var. Ama şu an için savunmanın... Oo, bu arada geri çekilirken aimDLL işaretlenen oyuncuyu iyi yakaladı. Kero'nun da yardımı var.
B'de
Çaçan bu arada dirseğe sızıp iki tane takası alan.
O. Bu yaşanabiliyor. Bu yaşanabiliyor. Dirseğe sızdılar. üç ve üç yerden silah da aldılar. Ellerinde artık iki tane Vandal var. bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe oyuncularının ve Spike de kurulacak. Şimdi gelen paranoya ile çıkıyorlar. Maiko karşılık vermeye çalışacak Şahin'le. Hemen pozisyon alma gayretinde. Long'daki arkadaşı ona destek verecek. Maiko Lego'nun üstüne gitti. Duhax bir skor bulmuş. İki oyuncunun karşılıklı canları az.
Çok iyi sızdı.
Çaçan site içerisinde spray transfer var.
Çok iyi.
Russ'a bakacak. Her şey vuramadı duhax. Çevirdi eğimini. Russ'ı yakaladı.
Yani şu an iyi bir zamanlama yakaladı dediğin gibi ama klasik var. Oraya Çaçan bakacaktır diye tahmin ediyorum.
Kameradan dolayı bakmayacak.
Yani en azından bir döner diye baktım belki bu ama hiç bakmadı dediğin gibi ve Burst Fire'la beraber yerden bir Vandal almış oldu. Şimdi legoo lambada. Bir de Russ'ı biliyorlar A tarafında. Lego'yu henüz görmediler yalnız.
<laughs> B B L Esports'ta bir kill çıktı ve yerden Vandal aldı Russ. Russ Vandal'la oynayamadan bir arkadaşını kaybediyor. Buna üzülmüş olabilir.
Evet. Bu arada Lego'yu da gördüler galiba. Shoulder atarken Russ'tan güzel bir vuruş. Şu an Vandal'ın da orada olduğu anlaşıldı. Şimdi çok kritik bir round bu. Russ backside'da tank arkası. Hemen yanında takım arkadaşı var.
Uf.
bacyx yavaş yavaş pikledi. Önemli bir skor aldı. Russ'ı da biliyorlar. Maiko vurunca kriz sona erdi. Erken mi konuştum?
iki ve üç biraz belki erken belki değil. bacyx sanırım çok da erken konuşmamışsın. O tehlike ortadan kalktı. aimDLL güzel bir şerif headshot. Bacyx'in canı da az. Bir headshot daha bacyx. Sadece otuz dokuz canı var. Bir mermi yeterli olabilir.
aimDLL tarafında ise kırk beş can olduğu için iki mermi atması gerekecek. Her halükarda headshot değilse bacyx'in ve şimdi aimDLL ultiyi de kullanıyor.
Oo.
Wallbang atabilir ama ulti geldiği için, nereye geldiğini bildiği için bacyx çıktı ve karşısında buldu aimDLL.
Oo.
Ama Ama şöyle bir durum var.
Yalnız kurmadılar hala.
Hem Lego'nun hem de Russ'ın ultileri mevcut. Site arkasını almaya çalışıyorlar. Ve DeadInk ilk skoru çıkardı.
Oh.
Lego takası getiremiyor. Bu kaçan bu vuruş round'un kaybedilmesinde önemli rol oynayabilir. Eğer kaybedilirse DeadInk Russ'ı düşürdü ve şimdi üç ve beş gelen DeadInk tehlikesi ilerlemeye de devam ediyor.
Ulti geldi.
Ulti sayesinde herkesin yeri belli. DeadInk yanlış yere peekledi ve Lego tarafından yakalandı bu sefer. Bacyx'in canı az. Duhax çıkıyor. O da bir skor buldu. Devamında AslanMashadow Duhax'ı yakaladı ama Çaçan'ı bakalım tahmin edebilecekler mi? Çaçan önemli pozisyonda düelloyu kaybetti. Her şey değişebilir. Lego'da ulti var.
Lego ulti ile girecek ama bacyx ilk kill aldı. Fakat Lego'dan güzel bir vuruş ama Maiko çıktı. Yakalayabilir mi?
Hayır.
Maiko yakalayamadı.
Fiyasko. Fiyasko.
İnanılmaz yani.
<laughs>
Doğru tahmin etti. O aksiyon içerisinde çıkayım yakalayayım dedi ama backside'de aimDLL'le beraber iki oyuncu olacak. Kamera yakalandı. Şu an yeri belli oldu. Lego'nun da yeri belli oldu bu arada. İkinci mermiden galiba. Şimdi Lego hasar alıyor. yetmiş bir cana kadar düştü. Yakına kadar sızan bir DeadInk var.
Yakın.
Timing'i kim yapacak? DeadInk yaptı ama fight'ı kazanan Lego oluyor. İkinci pozisyondan bakalım bir kill daha çıkarabilir mi diye baktım. Maiko bir fake attı Spike'ıyla. bacyx lamba kontrolünde.
Bir kill daha verdiler. aimDLL Bacyx'i yakaladı. Şimdi bir ulti kullanılacak. Maiko'nun başı dertte, kaçmaya çalışıyor. Çaçan Lego'yu sıkıştırabilir. Lego hala hayatta tabii. Site'e ilk savunan oyuncunun hala hayatta olması garip. Lego'dan bir başka kill daha. Bu round'un mimarı diyebiliriz Lego için. aimDLL'le AslanMashadow da son kalan iki oyuncuyu yakaladı. Lego'nun site arkası B B L Esports'un bu olacak. Post plant sırasında.
İyi vuruşlara ihtiyacı var şu an B B L'in. Yeteneklerden daha çok. Bu arada erken bir ulti gelmiş olabilir. bacyx yakalayacak mı? Duhax Kero'yu vurmuş. Lego da orada. Lego iki tane vuruyor ama Maiko'dan takas var ve o Vandal alabilir mi diye baktım ama hayır.
Ras. Yakında oyuncu var. Yakında oyuncu var. Root.
Evet. Çaçan kafes arkası bekliyor. Aslan güzel bir reaksiyon geldi. ikiye üç pozisyon. Maiko side'da. aimDLL vurdu. bacyx ikiye bir. Canı çok çok az. Yerden bir Vandal aldı ama pek gerçekçi bir clutch olmayacak gibi.
Oo.
bacyx iki mermi attı. aimDLL bırakmıyor. Şimdi clutch çözdü. Bıraktı iki mermi ama aimDLL.
<laughs> İki mermi isabet ettirdi ve headshot angle'daydı aslında. Ya cross.
Evet. aimDLL'in A üçtü bu arada, dört olacak gibi A.
Herkes daha neredeyse.
Herkes A ve Atar execute geldi. DeadInk tank tarafına kadar geldi. Backside'deki oyuncu Çaçan gördü, yakalamaya çalışacak ama ona çok güzel bir flash geldi.
Lego ultisi var. Lego ultisi var. Birazdan çıkacaklar. Çaçan iki tane skor bulmuş.
Çaçan!
Lego'nun ultisini açması gerekecek. aimDLL. Lambanın içerisinde henüz lambayı kaybetmemişlerdi. Lego Maiko'yu düşürmüş. Çaçan yeşilde. Şimdi lambayı da kaybettiler. aimDLL düştüğü için Russ. Kendisinde operator var. Yerden daha mobil oynayabileceği bir silah. Yani rifle almak durumunda. Lego önden gitmiyor.
Duhax çok yakın.
Kendisinde yetmiş can kaldı. Lambayı da tabii ki geri almak durumundalar. Lego önden gidecek, alanı açabilmek için tankın önüne çıktı. Ha, o Lego hem kendisine hem <laughs> DeadInk'i düşürdü ve duhax da Russ'ı yakaladı. Kendisi düşmese büyük bir tehdit olabilir.
Evet.
Yani site'larda tıkanma söz konusu değil.
İstedikleri site'da da oyunu çevirebiliyorlar. Hücum ekibi için çok büyük bir lüks bu. Legoo hemen renk tesiri bombayı kullanacak. Yalnız birisi önde kaldı. Bir de paket kullanıyor.
Oo.
Legoo bu çatışmayı kazanmaya çalışacak.
Kaçamadı.
İlk vuruşu yaptı ama sonrasında takas Çaçan'dan geliyor. Kaplan yakında bu arada Kero'yu sersemletti Russ. Destek vermek durumunda arkadaşını ama öncesinde kaybetti. Soldan gelen bir oyuncu var.
Çok güzel yardım.
Russ iki tane skor birden buldu. AsLanM4shadow takas için geliyor ama canı çok çok azdı ve aimDLL artık yeri belli. bire iki pozisyon duhax hemen ultisini aktif hale getirebilir. aimDLL iki oyuncunun yerini öğrendi.
aimDLL atladı. Onu tahmin edeceklerdi çünkü sıkarak atladı ama duhax'ı buldu. İkinciyi de buldu aimDLL'den. Muazzam bir clutch round geliyor.
Büyük oyun oldu.
Ya büyük oyun oldu ve aimDLL lambada yakın savunmada oyuncusu var B B L'in. Russ şimdi Aslan'ın yanına geliyor. Bu arada DeadInk yine entry'yi bulmuş. Russ'tan bir çaçan takası var. Fakat tank arkası Russ geçerken bir tane ezber denedi. aimDLL'in yine headshot'ı dört versus üç.
Russ tank arkasında hala büyük bir tehdit. Zıplarsa özellikle site'ın boş olduğunu görebiliriz.
Oo.
Lambada DeadInk oldukça yakın. İlerlemek istedi duhax. İki oyuncu da buradalar. Maiko. Şimdi harika bir vuruş. Maiko gider ayak.
O ne?
Mükemmel bir dokunuş yaptı. Ve bu sefer onlar rakiplerini Eko'ya düşürerek aslında sekize ulaşabileceklerinin sinyalini verdiler. Çaçan hamamda iki oyuncu düz çıkınca ya shoulder peek bile gelmedi pek.
Tertemiz.
Gayet rahat. Şimdi Çaçan'a bir headshot, <laughs> ardından bir de body. AsLanM4shadow takası getirdi. Short'ta da oyuncular var. AsLanM4shadow ekstra çıkarmaya çalışıyor ama işi çok zor. Kero'nun ultisi gelecek. Diğer yandan arkadan Lego'nun dolaştığını görüyorum. Maiko geldi buraya kadar. Kero'yu düşürdü ulti halindeyken. Bu da oyunun en tabii ki garip animasyonlarından bir tanesi.
Yani ona güldüm biraz. Neyse, Legoo round'u bitirsin diye güldüğümü anlatacağım. Elinde klasik var Lego'nun da. Nadine de kullandı ve bir şey çıkmadı oradan. Yani Kero son okunu atarken o kayma efekti e, düzeltiyor.
Hala hücumda
Hamamda kimsenin olmadığını söylüyor. Oradan Legoo deneyebilir mi? Nadine hazırladı. Dedik anladı. Pushlayacak mı? Risk aldı. Pushladı ve duhax kill'i almış.
Duydular galiba. Bir şekilde çantayı duydular galiba. Şimdi karambol. üç ve dört Çaçan.
Geldi ulti.
Aslan Maşudov'u yakaladı. Aslan sadece bir kille yetinecek. Ska ultisini görüyoruz. Rakiplerin üstüne gitti. Ve en azından iki oyuncunun orada spamda olduğu biliniyor.
Evet, hepsinin infosunu aldılar zaten.
Hepsini mi aldılar? Tamamdır o zaman.
Evet, e, Çaçan ultisiyle beraber hepsinin infosunu aldılar zaten. bacyx zaten direkt spawn'a doğru bir tane ezber gönderecek. Yakalayabilir mi? Tagledi Kero'ya ama çok ciddi bir hasar yok. Şimdi duhax yine deminki lamba pozisyonunda çok güzel crossfire'ı var Fenerbahçe'nin post plant'te. Bakalım, kafesler geldi. Yavaş yavaş aimDLL ilk kill'i alıyor. Russ atladı, onu duymuş olacaktır diye tahmin ediyorum. Maiko arkadan vuramadı Russ. Maiko şimdi ikinci kez Russ'a yakalanıyor.
iki ve iki.
Russ'a yakalanıyor. üç versus iki.
Şimdi Russ bir tane daha vurdu. iki ve
Hayır. İzin yok.
Evet, burada Hood'da bir hata olduğu için evet geç geldi.
Evet, biraz geç geldi de e, Çaçan bitirdi round'u.
E, bunun da
Bence ekmeğini bayağı yediler ilk e, yarı boyunca. Şimdi Russ. Yani dört tane uzun geliyor. Pick geldi. DeadInk. iki iki takaslar.
Spike B'de düştü.
Şimdi DeadInk geri kaçmaya çalışacak. Orada Maiko ile Duax'ı kaybetti Fenerbahçe. Tabii şimdi savunma için harita bayağı genişledi yalnız.
Yalnız smoke gitti, flash gitti.
Evet.
Yani site kaybedildiği zaman
Aim fight kalacak artık biraz.
biraz sıkıntı olabilir. Çaçan. Kendisinin kamerası var. O kamerayı hemen tabii ki kırıyorlar. Biraz erken kırıldı.
Of, çok güzel.
DeadInk'in üzerine şok oku Kero'dan.
Çaçan'a bakmayabilirler yalnız.
Gerçekten çok iyi. Çaçan'a şimdi kafes kapandıktan sonra bakalım bakacaklar mı? Çaçan'a bakan Kero oldu.
Baktılar.
Ve Çaçan'ı yakaladı. Şimdi DeadInk oynamaya çalışıyor. on yedi canı var DeadInk'in.
Yerleştirildi. Ayakta kalan son.
Headshot gerekecek ona Kero. Onu da vuruyor. Devamında artık bacyx tek ve tabanca roundu B B L Esports'a gitmek üzere. Eğer bir sürpriz yapmazsa orada double cross var. Altlı üstü legoo ve kimdi göremedim ama bacyx'i yakaladılar.
Güzel. Aim deleldi. Zaten
Sadece Hookah'yı temizlemek kaldığı için geriye burayı temizliyor. Karşılık T P'den gelecek yalnız ama çok zor bir karşılık bu. Ve herkesi temizlediler. Kimseyi kaybetmediler B B L Esports'ta. Kimseyi kaybetmeden bu
hemen geri kaçıyor. Güzel bir paranoya yedi lamba tarafından. Yalnız site arkası Russ. Duhax orada ipe dizmiş. üç tane kill birden geldi.
A'da düştü.
Lamba tarafına doğru girecek bir aslan var. Duhax oraya tutmaya devam ediyor ve onun da yerini öğrendiler. Bayağı bir hasar verdi ama Aslan hala hayatta.
tek kill.
Spectre ile bacyx bitiriyor. Duhax büyük ihtimalle bir line-up yaptı oradan. Çok güzel bir Phantom Spray ile beraber üç tane oyuncuyu birden yakaladı. Gerçekten de buff diyelim. Bu arada yeri belli oldu. DeadInk Lego'dan kaçtı mı? Kaçamamış ama Aslan, Russ eş zamanlı iki tane entry geldi. Sadece Maiko kaldı. Şahin'le beraber bir flash peek attı. Side tarafından bir kill çıkardı ama Russ hemen takasını alınca bacyx kafes içerisinde yeri belli oldu onda.
iki ve dört mümkün bile değil artık. legoo Çaçan'ı düşürdü ve bacyx tek başına kalıyor. Site gerisinde
Maiko biraz dikkat çekip retake'te DeadInk'in bir şey yapmasını bekleyecek. DeadInk yakalayabilir mi diye baktım. legoo kaçmaya çalışıyor çantalarıyla beraber. Yakalayabildi mi? Hayır. Yarım can elli canla beraber hayatta legoo.
kimse de gitmedi DeadInk'te.
O da zaten dash'te falan da koşunca yani <laughs> tut tutulamaz bir adam oldu bir anda.
Evet, gidemedi. Şimdi retake'i deneyecek. dört kişi de olsa bu arada Kaplan lambaya gidiyor. Lambada bir oyuncu var. Lambadaki oyuncuyu sersemlettiler ve bacyx adına kolay bir kill.
O!
Bir yandan duhax Aslan Başadov'u düşürüyor. İki tane vandal alınacak yerden skorlar gelmeye başladı. Duhax tek başına lambada. Karşısında iki oyuncu var. Onlar da tabii ki ikişer mermiyle düşürülebilecek oyuncular şu an. Canları az. Duhax'ın nerede olduğunu biliyorlardı. Duhax ilerleyecek. Short'taki oyuncu ses verdi.
Çok güzel.
Dikkat dağıttı. Russ çıktı vurdu Duhax'ı ve durum
Çok iyi oyun. Renkli bombadan kaçmaya çalışacaklar ama orada kalan bir Çaçan var. Ulti geldi. Çaçan bu arada full kör ama çok büyük risk aldı ve peeklemeyi tercih etti. Ve böylece iki tane entry bulan B B L B'ye çok rahat girecek artık.
çok rahat oldu. Yani bütün infoya rağmen orada gardını savunmak istediler ama sanıyorum Aslan Maşudov'un paranoyasıyla birlikte
Herkes hala koşuyor tabi. Dedik yakalandı Rasa. Short'tan kaçmaya çalışırken Şimdi Maiko ile beraber duhax
Hamamda sanıyorlar galiba. Hayır, hayır. <laughs> Buraya geldiler.
arkalarından gidiyorlar. Kovalanmaç devam ediyor. Kim kimi bulacak ve Maiko orada bir spray. otuz can. Hayatta kaldı gibi. Bir tane de Şahin gönderdi son saniye sürpriz olmasın diye. dokuz dokuz.
Çok iyi bir iş yaptı.
Sorumluluk aldılar harita boyunca. E, of!
İnanılmaz.
Çaçan yani shoulder atarken teki de yanında gönderdi. Aim diye bir tane headshot geliyor Maiko'dan. İşler karışıyor.
Russ A'dan açılmaya çalışıyordu. DeadInk onu düşürdü. Şimdi arkadaşları birer kill çıkarmışken DeadInk'in burada yakalanması alınan avantajı kaybettirebilir duhax.
Duhax var.
Hamamda bekliyor. Hamama bakacaklar mı? Tabii ki dikkat göstereceklerdir. Duhax ultisi de bulunduğu için son ana kadar bekleyebilir. Maiko ultisi var. bacyx ultisi var. Ve bu ultiler round'u bile getirebilir. Hatta round içerisinde Çaça'nın çıkarabileceği kill sıkıntı yaratabilir.
Oo, yanına geldi russ. Oo, hata!
Şimdi duhax ultisini bile kullanmak zorunda kalmayabilir burada. Yakında. Evet, bu ulti her şeyi ortaya çıkaracak. İki oyuncu var zaten. Bir tanesinin havluda olduğu biliniyor. Aslan Maşulov'un yeri belli. Wallbang'ler gelmek üzeredir Kero'ya diye düşünüyorum. yetmiş üç canı var. Maiko pikliyor. Ve bu roundu kazanıyor bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe.
Backside'e giren bir keşif oku geldi. O da göndermeye devam ediyor okları.
Ya.
Dediğin ki beklemeyecekler orada yalnız.
Hookah yok. Ellerinde Hookah yok.
Hookah yok.
Şimdi B'ye girmeye çalışacaklar. DeadInk. Elbow'a girmesine müsaade etmedi. Lego'nun içeriye kaçmaya çalışacak DeadInk.
Oo!
Onlar tersine gider, giderken o da site'a ulaşmaya çalıştı. Russ DeadInk'i düşürdü. İlginç bir hamleydi. dört ve dört. Çaça'nın da ultisi var. Elbow'a gitmek isteyebilir.
Şimdi duhax hemen kürelerini side tarafına doğru yerleştirdi. Orada bir yer çekimi kullanmak isteyebilir. Duhax hemen cep tarafında da bir rakibi var. Şimdi patlattı. Yer çekimleri başladı. aimDLL cepten öldü. Duhax hemen Russ'tan bir takas var. Aslan bir tane daha vuruyor. Çaçan son kalan isim. Arkalayacak oyuncu. bir versus iki. Ultisini kullanmak için şansı var.
O!
İnanılmaz bir headshot geldi.
Geldi!
Çaçan!
Aldı!
Aldı roundu. on bir dokuz.
Son bölümlere doğru girilirken görüyoruz. Bu da bir final karşılaşması hüviyetinde ve şimdi Lego ultisini açtı. Kendisinin otuz dokuz canı var. Maiko'nun da canı az. Duhax bu sırada Aslan'ı yakalamış Lego. Duhax'ı ultisiyle buldu. dört ve dört pozisyon gelen bir Şahin. Bir oyuncu hamam önünde. Giden bir keşif oku. aimDLL'in zannediyorum infosu alındıktan sonra buraya da bir şok oku gelecek.
Yeri belli oldu.
aimDLL'i zorlamaya çalışıyorlar.
Oo.
otuz altı canını bıraktılar.
Çaçan aimDLL'i yakaladı. Şimdi oradaki oyuncu temizlediler. Russ'tan Çaçan'a güzel bir headshot var. Russ hala havlu tarafında yeri biliniyor. Mike oraya doğru çıkacak. Vurdu Russ'ı. Tek başına Kero kaldı. Lamba içerisinde bacyx vurdu ve Fenerbahçe on iki dokuzu buldu.
Haritasında da söz konusuydu. Bir dakika var. Yavaş yavaş B'ye girecekler ama çok zor olacak.
Crossfire'lara bakalım beraber. Maiko Şahin'i kullandı. Herkes kör. Kendisi de kör. Geri kaçtı. DeadInk ilk skor olarak başlamış. Site içerisinde Maiko Karbon attı ama Kero'nun cevabı var.
Bitmedi.
iki versus iki pozisyon.
kırk beş saniye var. bacyx hala Hookah'nın içerisinde. Şimdi bacyx'i yakalayan Aslan Maşadov oldu. Her şey yine Çaçan'a bakacak. Dejavu olur muyuz? Çaçan bir başka clutch getirebilir mi? yüz elli canı var Çaçan'ın. Bu konuda sıkıntısı yok. Hemen ultisini kullanmak isteyecektir. Çünkü iki oyuncu long'tayken özellikle Kero'nun ultisi en büyük tehdit. Biraz erken basmak isteyebilir Spike'a. Şimdi Çaçan, yerde bir ceset var. Onu kullanmak isteyebilir ama şu anda pek eli ultisine gitmedi. Elbow'u kontrol etmek isteyecek.
Gitmedi.
Bu zaten vakit kaybettirdiği için Kero'nun ultisiyle birlikte roundu kazanması her geçen saniye ihtimal olarak azalıyor. Ulti biraz geç gelmedi mi diyecektim. Evet, şimdi tekleniyor. Bu arada yarıya kadar çözdü belki ama üstüne pick gelecektir. Süre çok az. Çaçan ilk düelloyu kaybetti. Kazansaydı Lego'nun da, özür diliyorum, Kero'nun da yeri belliydi.
Ve uzun arkadan yakalayabilirler. aimDLL oraya cross koydu ama
Ama sadece aimDLL koymuş. Yani o biraz sıkıntı. Ama aimDLL ilk düelloyu kaybetmedi B B L adına ve burada toparlamaya çalışacaklar. Yardım da geliyor. bacyx tabii ki kaçamayacak paranoya etkisinden sonra.
yani oraya daha önce tabii pistolle oyuncunun pikleyip hani ölme ihtimaline karşı yem olması belki doğru olabilirdi. Şimdi üç tane oyuncunun B'de olduğu infosunu alan B B L A'ya doğru dönecek. Aslan'dan bir ulti geldi. Zaten hani A tarafında herkes olmadığı bilinirken ulti kullanımını pek anlamadım burada ama herhalde hızlı gidip biraz daha spawn kontrolünü almak istemiş. Dedik.
Ama ultiler saklanılabilir. Yani gerçek harita puanına karşı oynadığınız için bence ultilerin böyle kolay kullanılmaması gerekiyor.
Evet evet. Yani bir avantaj sağlayan ulti olmadı, onu demek istiyorum sadece. Tabii ki de e, kullanılabilir ama dört kill ve bela gelecek mi diye baktım ama DeadInk aimDLL'i yakaladı. O Vandal'ı saklamaya çalışabilir. Saklayacak da aslında pozisyonu var. Dörtlemedi B'yi. Şimdi yakın mesafe bacyx'ten riskli bir şok oku geldi. Bu arada DeadInk yalnız smoke'lardan bir tane yakalamış. Bu işleri değiştirebilir.
Çok büyük bir kayıp oldu. Daha site içerisine girilemeden aimDLL kaybedildi. Ve şimdi beş ve dört site'a girmek üzere sanki B B L ama kaybettiği oyuncudan sonra ben geri dönmelerini de garip karşılamam açıkçası.
dört geldi.
Çok belli olmuş gibi hücum planı. Şimdi içeriye doğru gelen smoke'lar var. Kero ilk skoru çıkardı. DeadInk Lego'yu yakalamış. Duhax hala site içerisinde ve duhax kimseyi bulamadı. iki ve üç B B L Esports İlk kill'i vermesine rağmen site'a girilirken sadece bir oyuncu kaybetti. Aslan'la Lego'nun, özür diliyorum, Kero'nun pek fazla canı yok. Çaça'nın bir ultisi var. Bu roundda kullanmaya çalışacaktır.
Evet, şimdi Şahin'le beraber spawn'dan çıkacaklar. üç oyuncu birden uzuna kaçtı aslında ve Spike de onlara göre kurulu. Şimdi Maiko'nun herhangi bir yeteneği kalmadı. Çaça'nın sadece ultisi var. Şimdi bir tane Ninja denemesi gelecek mi diye baktım. Maiko oku kırdı ama mümkün değil. üç tane oyuncu eş zamanlı pikleyince uzatmaya gidiyoruz. B B L uçurumun kenarından döndü. Bakalım oyuncularda yani ahlar vahlar içerisinde düşünülüyor olabilir belki bu round. Şimdi russ drone'dan hemen şöyle bir kaçtı. Maiko'ya fena bir hasar vermemiş ama yeterli değil. DeadInk bu arada Aslan tek başına orada, takas gelmiyor bir türlü. Aslan vurmaya devam ediyor. bacyx Çaçan skorları iki versus üç.
Avantaj şimdi B B L savunmasında.
Legoo lamba da hala lambaya doğru girmeye çalışıyor. bacyx'in bu skoru çok çok kritikti. iki ve iki oldu round. Tekrar başladı diyebiliriz bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe için ve drone iki oyuncunun infosunu almış olmalı. İki oyuncu da çok gerideler. B'ye doğru gidilecek.
Döndürdüler.
Rotasyon çok çabuk gelebilir ama B değil.
Bir daha.
Aslında Hookah değil, Long'a gidiyorlar. Aslında
Ya bunu şöyle yapıyorlar. Tekrar A'ya döndük izlenimi için bu.
çift oku ve iki tane şok oku var.
Yani. Evet şimdi Işınlayıcıdan iki oyuncunun da geldi, infosu geldi. O yüzden hemen backside tarafına doğru bacyx Spike'ını kuracak. Çaçan atlarken yakalar mı? İki mermiyi gönderdi. Tek başına kalan aimDLL. Backside'de iki oyuncu da var. Ulti. Ama Çaçan. Yani orada Bacyx'in Bacyx'in ultisi o kadar riskliydi ki yani.
Çaçan ipten aldı. Yani gerekli miydi sen?
Doğru gönderdi ve Şahin'i patlattı orada. Infoları da aldı. Şimdi DeadInk bulabilir mi diye bakıyorum. Spike'ı düşürdü DeadInk. Oradan geri kaçtı. Bu çok kritik.
Yani girdi, evinden aldı, geri çıktı. Bu kadar.
Resmen öyle. Elinden aldı götürdü. Şimdi DeadInk bir kez daha yapar mı diye bakıyorum. Kafes içerisinden koşmaya devam ediyor. Duhax bu kez cep tarafındaydı. aimDLL, russ iki tane headshot. İşler karışacak gibi. bacyx Çaçan bulmuş aslanı.
üç ve üç, Maiko'nun pek fazla canı yok. Bir tane kaplanı duruyor Maiko'nun ve Çaçan'ın canını tazeleyebilir. Bunun için tabii vakit kaybedecekler. Diğer yandan kamera Çaçan'ın yerini gördü. Çaçan o kamerayı hemen kıracak tabii ki. üç ve üçte havluda bir oyuncu. Lambada iki oyuncu var. Kero dikkatli olmazsa hemen düşebilir. Bakmıyordu çünkü silahıyla. Çaçan hamama girmeye çalışıyor. Hamamda kimse yok. Russ havluda. İlk önce Maiko'yu düşürdü. Takasa gelen bir oyuncu var. Russ onu da yakalıyor. Bir başka uzatmaya gitmek üzereyiz. bacyx şansı çok çok zor.
Zamanı yok.
İki oyuncu kalacak karşısında. Russ ultisini açtı. Fight'ı kabul ediyor B B L oyuncuları ve iki kişi işbirliğiyle Bacyx'i düşürdüler. on üç on üç.
Evet, legoo bu arada havluya doğru yaklaşmayı tercih etti.
Dördüncü.
Şu an Şahin'den kör olmadı ama Kaplan görecek mi?
Oo, çok büyük sıkıntıda.
Görmedi galiba. Lambaya doğru gitmiş. Legoo bu arada DeadInk ki vurdu. İkinci de vurdu legoo. otuz canlı. Russ'ın yardımı var. Aslan da bitirdi ve oyuncu kaybetmeden tertemiz bir savunma.
Tertemiz.
B B'nin yeri çok zor.
B B L.
Yani bir tane vurdu ama yani bu ölüm vuruşuydu herhalde.
Ya bu kaçmalıydı gibi hissettim ben ama o pik almayı tercih ettik.
Başka bir anlamı yok.
Legoo içeriye giriyor. Legoo entry'ye gitti, alamadı ama takas var, arkadan aimDLL geldi.
Oo.
T P'deki Maiko'yu yakaladı. Şimdi iki ve üç avantaj B B L'de. Site içerisinde oyuncular var. Russ zorlandı belki, Bacyx'i düşürdü. Devamında Çaçan. O da elinden bir şey gelmeyince düşüyor ve on beş on üç dört harita puanını engelledi.